Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. PEKKA EVRİMİ LANSMANINI oynayacağız. Geçen kullandığım desteği kullanacağım. Şöyle göstereyim size. Şöyle bir meta destesi almıştım. Burada da bunu kullanacağız. Şöyle bir savaşa başlayalım bakalım bu desteğiyle ne kadar başarılı olacağız. Kenai geldi, isme bak, enayi gibi. Bol bol PEKKA çevirmeye çalışacağım. Şöyle bir Pekka'yı gönderelim. Savunmak için yine en azından kraliyet hayaleti var diğer taraftan çıkarsa eğer. Tamam, şöyle arkasına yaşlı cadı atalım.
You're so dull.
Tamamdır. Tamam. Pekka ona bir tane vurdu. Şöyle bombacıyı atalım. İksir bekletmeyelim. Tamam, şöyle koçbaşı artı kraliyet hayaleti. Birazcık fazla iksir harcadık ama olsun. Kraliyet hayaleti dondu, güzel. Hayalet oldu yani. Oradan da güzel bir hasar çıkartacağız. Kulemize öyle hasar almadık fazla. Anca aldıysak 100 civar falan aldık zannedersem. Hatta daha az. Evrimli Pekka'yı gönderdik. Şu an evrimli Pekka'yı ilk defa kullanıyorum arkadaşlar bu arada. Daha önceden deneme de yapmadım. Tabii arkadaşta da Pekka var. Şöyle bir haydutu atacağım. Şöyle bir okları göndersem. Tamamdır. Şöyle kraliyet hayaletini gönderelim. Vurmasın o. Vurdu bir tane. Yapacak bir şey yok. Tam yaşlı cadıyı atarız ama arkadaşlar alev topu var. O da sıkıntı. Tam şöyle Pekka'yı gönderelim. Şöyle haydutu gönderelim. Çarpmayı atalım şöyle ki onu hızlıca indirmek istiyorum. Tamam, bir de bombacı yollayalım. Tamam, çok iyi oldu.
You're so dull.
Okları gönderdik. Tamamdır. Şöyle Pekka artı şöyle de haydut gönderelim. Haydut doğru olana git. Neyse, tamam. Pekka'nın canı doldu bu arada. Diğer Pekka'yı öldürünce. Şöyle ya Biraz sıkıntı oldu ama olsun, yapacak bir şey yok. Şöyle yaşlı cadı. İnternet gitmedin. Aa, sağdan kraliyet hayaleti vuruyor bu arada. Onu da niye attıysak. Kraliyet hayaleti bayağı vurdu bu arada. Şöyle bir çarpma atalım. Tamam, şöyle bir kraliyet hayaleti de. İnternet öyle gittiğin yok. Boş boş işler yapma oğlum. Şöyle sağdan bir koç başı atalım. Bombacı. Bir de haydut atalım. Tamam, ona öyle vuracağız. Tamam, güzel oldu bu. Şöyle yaşlı cadı da atalım da. Tamam, canı da doldu. Şöyle koçbaşı çok güzel şeyi de kullandı. Şöyle bombacıyı da atalım. Tamam, vuracağız oradan. Oy, çok çok hata yaptı. Çok hata yaptı. İyi oyun diyelim şöyle. Kenai'yi yendik. İsme bak. Enayi gibi. Neyse tamam. Tamam, al şunu abicim. Fazla bekleme yapma. Şu sandıkları da bir açalım. Tamam, bunları verdi. Bundan da bunları verdi. Güzel. Tamamdır. Bunu da açalım. Tamam, bizde olmayan her şeyi verdi. Bu daha iyi, kartlarımız yükselsin. Şöyle 3 tane de PEKKA kartını alalım. 60 elit joker kart yapıyor. Bir tane daha atalım şöyle. GL 1721 geldi. Nova I Mexican diyor. Şöyle evrim dönsün diye bombacı tamam. Şöyle PEKKA da atalım. Abicim onu nasıl indirebildi ya onlar. Neyse. Küçük birimli kartlar illa alacaktır. Tamam, şöyle çarpma. Gerçi yaşlı cadıyı döndüremiyorduk yine. Tamam, çok iyi. Tamam, domuzcukları şeye çevirdik. Bir de biz bunu nasıl tutacağız, o da var. Şöyle bir kraliyet hayaleti. Bombacı. Şuradan da bir tane haydut atalım.
Şöyle koçbaşı atalım. Tamam. Umarım onlar onu tutabilir. Bunu abi tek vuruşta alıyor. Bu kadar da olamaz ya. Şöyle bir çarpma atalım. İksirsiz kaldık. Bunu kaybedebiliriz bu yüzden. Bu deste de bayağı işe yarıyor ama adam güzel yakaladı bizi açıkçası. Tam cellatı varmış. Gerçi sol tarafa o kadar da vuramamışız. 1,5 dakikamız var 2x'e girmeye. Yo pardon. 30 saniye var. Tamam. Onlar ona odaklandığında ben de şöyle yaşlı cadı atacağım. Pekka bir tane vur oğlum ona. Şöyle kraliyet hayaleti. Çarpma. Tamam. Pekka'nın canı da doldu aynı zamanda. Abi yeter be. Tamam. Pekka'nın yine canı doldu ona vurunca. Biz de sağ tarafa alacağız. Güzel. Hatta şöyle darlayalım derken bize bedavadan 4 iksir verdik. Kartlarımız da yaşıyor. Tamam, oradaki evrimli Pekka satsa da sıkıntı değil. Bir tane vursaydı güzel olurdu ya. Şöyle darlayalım isterseniz ama fazla da iksir harcamak istemiyorum. Tamam, şöyle yaşlı cadı. Tamam, güzel. Onu orada harcamak zorunda kaldı. Şöyle biz de gidelim. Evrimli Pekka'yı da oradan atacağım. Tamam, ana kulesine bayağı vurduk ama. Şöyle kraliyet hayaleti artı bombacıyı atalım. Oraya güzel hasar yedikten sonra aldı kuleyi. Tamam. İyi oyundu diyecektim de gerek yok. Adam bir şey demedi. Şöyle bir tane daha atalım. Huguino geldi karşımıza. Tamam, şöyle bir koçbaşıyla çıkalım. Eğer bir şey atmazsa o koçbaşı kuleye vurur. Tamamdır. Bayağı vurduk kulesine. Hatta şöyle yaşlı cadı da atmak istiyorum. Tam şöyle haydut atalım da geç kaldık. Çok geç kaldık. Pekka dönene kadar.
Boşuna çarpmayı da attık vurmasın diye. Neyse. Yine güzel savunduk diyecektim de. Kraliyet hayaletini atmaktan başka şansımız yok şu an. Bir de bombacı atalım da fazla vurmasın. Şu an elimizde havaya tek vuran yaşlı cadı. Tam şöyle yaşlı cadı da atalım. Oyuncuya bak. Tam aldın o kuleyi dondurmayla. Tabi değişik desteğlerle oynuyorlar böyle. Soldan şöyle Pekka falan bir şey atsa da ben de sağ tarafa Pekka atsam. Yine sol tarafı savunabiliriz. Tam şöyle koç başıyla çıkalım. Hatta şöyle haydut da atacağım. O buraya gelene kadar iksirimiz dolar, hem de 2 iksir de girebiliriz belki. Tamam, sol tarafı saldı. O demek ki oradan büyük bir hata gelmek istiyor. Ben şunu atacağım. Küçük birimli kartları varsa çarpmayla. Bak bak yanlış yaptı. Çok büyük yanlış yaptı. Şöyle bombacıyı atalım. Tam oraya aldık biz ya. Tamam gitti. İyi oyundu. Adam kendi sattı yani maçı. Sağ taraftan büyük bir atak yapmak isterken ana kulesini kaybetti. Tamamdır. Şöyle gelen ödüle bakmak istiyorum. Şunu da alalım şöyle. Tamam, bundan da iki tane geldi. Çok güzel. Şöyle bir kutuyu açalım. Ender diyor. 7500 altın. En azından iyidir. Hiç yoktan. Bir tane daha maç atalım. Ondan sonra videoyu kapatalım. Umarım bunda kazanabiliriz. Teis geldi karşımıza. Teis. Tamam, evrim dönsün diye şöyle bir hızlı atak başlatmayacaktım. Bombacı ve Pekka'yı atalım. Tamam, hiç vurmadı. Çok iyi. Küçük birimli kart atarsa bombacı orada zaten. Havaya bir kart atarsa diye. Tamam, aldık onun Pekka'sını. Bizim Pekka oradan 3 tane vurur herhalde. Çok büyük yanlış yaptı. Ne yapıyorsun kanka sen? Tamam, hatta şöyle ana kulesiyle beraber vuralım. Tamamdır. Orada kaç tane domuzcuk birikti ya. Hatta şöyle koçbaşı da yollayalım. Biz aldık maçı zaten ki. Hatta şöyle iyi oyun diyelim. Şöyle çarpmayı da gönderelim. Bu kadar kısa sürede maçı alabileceğimi düşünmüyordum.
Adam çok yanlış oynadı. Oradaki arkadaş bizi yenen, şurada göstereyim. Biraz şansa bala yendi gibi oldu ama olsun. Niye orada da iyi bir oyun sergiledik açıkçası. Şöyle açalım. Bakayım ne kadar kalmış. Bir kere atabilmişiz. 3 kere daha atarsak zannedersem bu ödülü alabiliyoruz değil mi? Evet. 55, 56, 50, evet. Tam bir tane daha atalım olmadı. Daring Wolf geldi karşımıza. Bu arkadaş bence birazcık bizi zorlar. Belki bizi yenebilir bile. Elimde şey olsaydı yaşlı cadı var ya. Şöyle kraliyet hayaleti atalım. Ah be, orada var ya elimde yaşlı cadı olsaydı bir çok güzel olurdu da. Adam daha benim elimi bilmiyorsun. Hiçbir şey bilmiyorsun. Nasıl onu atabiliyorsun ki? Şöyle yaşlı cadı atalım bari şuradan. Tam fazla iksir harcamayacağım. Yoksa dönüşü bize çok kötü gelebilir. Biz de zaten hançer düşesi olduğu için. Tamam, ilk ona vuracağız. Güzel. Hançer düşesi alır onları. Tamam. Koç başını atayım şöyle hemen. Tamam, şöyle yapalım. Okları da gönderelim. Tam o kuleyi bayağı indireceğiz. Yarısına kadar indiririz herhalde. Şöyle bir çarpma. Zaten bunları öldüremeyecektik yine ama.
Just sharpening my knives.
Bunlar çarpmaya gitmiyor arkadaşlar.
Out of my way!
Tam şöyle Pekka atalım. Arkadaş çok istedi. Vurdu da bir tane. Sen orada iskelet ordunu at. Ben de yaşlı cadı atayım hadi. Şöyle yaşlı cadıyı şimdi atalım da. Tamam. Şöyle bir şey yapalım. Oklar da döndü zaten. Alırsın değil mi? Alırsın herhalde. Tamam, şöyle okları gönderelim. Mantıklı da oynuyor, güzel. Zorlayıcı rakiplerin olması güzel oluyor. Şöyle hemen koçbaşı atalım. Bir tane de haydut atmak istiyorum. Biraz fazla iksir harcadık ama. Yani küçük birim de çok kartı varmış. Şöyle kraliyet hayaleti artı oklar.
Don't call me a princess.
Onun kulesini almamız birazcık zor olabilir. Şöyle bombacı. Kahretsin. Şöyle haydut. Tam şöyle bir de şey atalım. Tamam. Haydut zıpla oraya. Haydut. Tamam, çok güzel. Hatta şöyle yaşlıca da artı kraliyet hayaleti. Oradan domuzcuk çıkarırsak çok güzel olur. Maalesef bunu kaybettik ama gerçi her şey belli değil daha, dur. Şu an her şey belli değil. Ah be, orada bir tane çarpmazsaydım kazanıyorduk. Neyse, bu da sağlık olsun. Zaten öylesine atmıştım bunu da. Dedim kazanırsam kazanırım, kaybedersem kaybederim diye. Tamam, şunu da alalım. 80 tane aldık. Video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirimleri açıp videoya da like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.